Yerden toplarım, yerden toplarım. Kayıp yıldızları sana sormazlar. Angel eyes, elmaslar gibi ağlarlar ama ağlama. Yerden toplarım, yerden toplarım. Kayıp yıldızları sana sormazlar. Angel eyes, elmaslar gibi ağlarlar ama ağlama. Yerden toplarım, yerden toplarım. Kayıp yıldızları sana sormazlar.
Yeah, Erison bir ton numara. Dümendim abi. Yeah, kasılmayın sahtelikten, kasılan hep terk edilir. Baba sahnede şarkı okur ve hemen fark edilir. Carpe diem, arkanızda çok var size kahpe diyen fark ediyorum. Çoğu dostum kafeste, tüm rakiplere tek atıyoruz. Bozdum evet algıları, silah para kadın demeden de listeleri sikip yok ediyorum. Yeah, aynen moruk, çok biliyorum. Sen evinde otururken ben barları parçalıyorum. Fark ediyorum beynime hep ben sizlerle otururken. Sabır çekiyorum oğlum sizle otururken. Hey, yani gangster, gangsta değilim sevmiyorum ama herkes gangsta. Yani shooter, silah çekmem ilgim yok hiç, ben parayı vururum hep. Hey, bambaşka raddedeyim, yükseliyorum ama nedeni inan ki madde değil. Sebebi şartlar, seni kavuran hayatla benimki hiçbir değil.